Ustaların tercihi İzeltaş'ta Usta İşi Sohbetlere hoş geldiniz. Bugün konumuz özel anahtarlarımız. Yanımızda Levent abi var. Levent abi hoş geldin. Anahtarlarımız diğer anahtarlarımıza göre neden özel?
En başta biz ürettiğimiz için özel. Çünkü İzeltaş'ın farkını tüm kullanıcılarımız biliyor. Onun dışında standart anahtarlarımızdan farklı olarak ağız yapıları özel. O yüzden özel diyoruz. Her yerde kullanmadığımız ağız yapılarına sahip. Montaj anahtarımız, Torx milimetre kombine anahtarımız ve ayarlı montaj anahtarı olarak üç ayrı grupta bizim ürettiğimiz özel anahtarlarımız.
Ayarlı montaj anahtarı kurbağacık anahtara benziyor biraz. Aynı çalışma prensibine sahip.
Çalışma prensibi aynı ama ağız yapıları tamamen farklı ve bunun üzerinde senin de gördüğün gibi farklı altı köşe ağızlarımız var. Onlar da farklı işlere yarıyor. Onları da anlatırım sana.
Diğer anahtarlarımıza göre ham maddesinin farkı var mı?
Malzememiz yıllardır kullandığımız İzeltaş kalitesinde hiç bozmadan ürettiğimiz anahtarlarımız.
Buraya bir oyuncak getirmişsin. Sanırım bunu <laughs> kullanacağız.
O elimizdeki anahtarların farkını gösterebilmek için hazırladığımız bir tablo.
Buyur abi, farkını görelim.
Hazır elimdeyken ayarlı montaj anahtarımızdan başlayalım. Ayarlı montaj anahtarının ağız yapısıyla bunun üzerinde gördüğün her cıvatayı açabilirim.
Hepsini.
Hepsini. Altı köşe olarak altı ve yirmi iki milimetre arasındaki bütün altı köşe ağızlara da uygundur. Yivli, X Z N dediğimiz grup, ribe, torx, kare, altı köşe bütün ağız yapılarını onunla açabiliriz. Aynı zamanda diğer bir özelliği montaj anahtarı dediğimiz için üzerinden sökmeden kaydırarak tekrar yapmamız. Sıkma pozisyonuna getirebilmemiz. Diğer bir özelliği altı köşeyi sıktıktan sonra yuvadan çıkartmadan tekrar geriye dönüp sıkma işlemine devam edebilmemiz. Bu da
Tek başına dev kadro diyebiliriz o zaman.
evet diyebiliriz. Benzer şekilde dur be arkadaş. Benzer şekilde montaj anahtarlarımız ki bu şu an sadece on üç milim için örnek. Bunun serisi de kataloğumuzda ve üretimimizde mevcut. Altı köşeyi açıyoruz ama yerinden sökmeden tekrar döndürebiliyoruz. Montaj anahtarının en büyük özelliği budur. Onun dışında yine yivli, torx ve uyuyorsa ağız yapısı kare içinde yine bu anahtarı kullanabiliyoruz.
Montaj anahtarlarına göre tork kombinenin farkı nedir?
Aynı şekilde yine altı köşeyi açabildiğimiz gibi direkt torx cıvataya da oturtup kullanabiliyoruz. Ağız yapısı uyan yivli grupta da bu işi yapabiliyoruz. Ama aynı zamanda montaj anahtarımızda olsun, Torx milimetre kombinemizde olsun, diğer yıldız taraf anahtar üzerinde mevcut olduğu için sıkışmış anahtarlarda bu tarafı kullanmalarını öneriyoruz.
Anahtarlarımızı kullanmamamız gereken koşullarımız var mıdır?
Özel ağız yapılarımız olduğu için aşırı zorlamaya maruz bırakmamamız gerekiyor. Çok sıkışmış cıvatalarda zaten anahtarlarımızın üzerinde olan diğer yıldız kafasını kullanmaları daha uygun olur.
Ayarlı montaj anahtarımızın arkasında yıldız ağzı yok.
Öyle bir durumda karşılaştığımızda ne yapıyoruz?
Daha sonra anlatırım dediğim bölüme şu an gelmiş oluyoruz.
Sormasam unutuyordun.
Bunun Evet. Bunun üzerinde en çok kullandığımız altı köşe ölçülerini zaten biz buraya açtık. on milim, on üç milim ve on beş milim. Sıkışmış cıvatalarda ve vidalarda da bu bölümü kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Bu arada zaten biliyorsun biz İzeltaş olarak bir Ar-Ge merkeziyiz. Bu ürünlerin üçünü de burada kendimiz tasarlayıp ürettik.
Ar-Ge merkezimize ayrıca teşekkür ediyoruz. Levent abi, bugün bizle olduğun için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmuyoruz. Biliyorsunuz uygulamamız artık cebinizde. Google Play Store'dan, Apple Store'dan indirebilir. Ürünlerimiz hakkında detaylı bilgiye, kataloğumuza ve bayilerimize uygulamamızdan ulaşabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.